Skorer'den herkese merhaba. Gündem çok yoğun. Fenerbahçe, Galatasaray, e, diğer takımlar transfer gündeminde e, UEFA listelerini verdiler ama Türkiye'deki transferler devam ettiği için e, çalışmalarına devam ediyorlar. Biz de haftanın ortasında Galatasaray'ı konuşacağız. Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar konuğumuz olacak.
Serkan merhaba. Tatildeyim.
Evet, fark ettim abi. Ama transfer durmuyor.
Fark ettin mi? Evet ama yani biraz tatili de hak ettik galiba.
Evet, iyi çalıştın abi. Sana güzel tatiller olsun. Ee, Galatasaray çok yoğun.
Teşekkürler. Biraz şimdi şöyle e, yani doğada e, olduğum için e, tabii e, teknik problem yaşayabiliriz.
Galatasaray, evet.
O yüzden izleyicilerimiz yanlış anlamasın. E, elimde bir te- telefonu tutuyorum. E, bir sonraki yayında daha hazırlıklı oluruz. Tekrar selamlar.
Hı hı. Selamlar olsun abi. Çok yoğun bir gündem var. Galatasaray tabii ki e, son günü özellikle UEFA listelerini teslim edeceği gün yoğun geçirdi. İlkay geldi. E, Ed- e, Uğurcan'la anlaşıldı. O süreçleri sorayım. Sonra başka transferler var mı? Oradan devam ederiz.
Şöyle söyleyeyim. İlkay e, Serkan Galatasaray'a gelmek için çok büyük bir fedakarlık yaptı. Yani gerçekten de e, yani daha farklı talepleri, istekleri olabilirdi ama Galatasaray forması giymek istediğini net bir şekilde gösterdi.
Hı hı.
Manchester City'den bonservisini e, alması ve Galatasaray'ın herhangi para ödemesi ödememesi önemli ama daha da önemlisi bonservisi elinde olan bir oyuncunun imza parası istememesi. Yani istese imza parası talep edebilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Biz bunun örneklerini çok fazla biliyoruz. Manchester City'de kazandığı para sekiz milyon e, euro seviyesinde. Bunun neredeyse yarısına dört buçuk milyon euroya Galatasaray'a geldi.
Hı hı.
Lider bir oyuncu e, ve hakikaten de fark yaratabilecek bir oyuncu. Hala e, geçen sezonda e, az süre almadı. Fiziksel olarak yaş otuz dört olmasına rağmen bence e, önemli katkı verebilecek, en azından sıkıntı yaşayamayacak noktada olduğunu belirteyim.
Hı hı. Hı hı.
E, İlkay transferinden Okan Hoca'yı çok e, mutlu ettiğini ifade edebilirim. Galatasaray'da yerli statüsünde forma giyebilecek.
Hı hı.
E, iki bin on beş e, öncesi e, Alman milli takımını seçtiği için e, böyle bir durum söz konusu.
Hı hı.
Yani Türk statüsünde forma giyebilecek.
Hı hı.
E, Galatasaray'ın elini, evet, Galatasaray'ın elini güçle, evet, Galatasaray'ın elini de güçlendirdi.
O da merak ediliyordu çünkü. Yerli statü.
E, diğer taraftan Uğurcan transferi ki e, maliyet yüksek gibi gözüküyor ama E, bugün Fenerbahçe Ederson'u aldı. Galatasaray'ın uzun bir süre Ederson gündemindeydi.
Hı hı.
Ederson'la ilgili başkan son raddede, son aşamada e, yani transferini istemedim. İstememe sebebi çıkan total maliyetin hem yüksek oluşu e, ki Fenerbahçe'nin açıkladığı rakamlar da ortada ama e, onun dışında Galatasaray'ın e, Uğurcan'ı transfer ederek belki hani total bir e, kıyaslama yapacak olursak birbirine denk ya da biraz daha evet Ederson pahalı ama daha da önemlisi Uğurcan'ın yerli olması, milli takımın e, kalecisi olması, bütün bunlar tabii ki e, önemliydi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Başkan Dursun Özbek maaşı makul olan, sıkıntı yaratmayacak olan e, Uğurcan'ın transferine karar verdi.
Hı hı.
Galatasaray'ın yabancı kontenjanında önü açıldı, eli güçlendi.
Hı hı.
Bugün Galatasaray'ın on bir yabancısı var. Galatasaray isterse iki yabancı, hatta bir tane de e, iki bin iki sonrası doğumlu bir oyuncu, yani üç yabancı alabilecek noktada.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu oyuncuları artık Şampiyonlar Ligi listesine yazdıramayacak. E, ancak e, Türkiye'de faydalanabileceği oyuncuları sarı kırmızılar renklerine bağlayabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi UEFA listesi verildi ama e, Galatasaray'ın transfer e, gündemi devam edecek gözüküyor. E, nerelere takviye olabilir sence?
Şu an e, kritik noktalardan bir tanesi Barış. Barış Alper'le alakalı e, birkaç gündür süren görüşmelerde kesinlikle satılmayacağı kendisine iletildi, menajerine iletildi.
Hı hı.
Barış'ın kalmasıyla beraber aslında bir kanat e, şeyi ortadan kalktı gibi ama hala Lookman'ın durumuna bakılıyor. Yani Lookman e, eğer Galatasaray tabii Şampiyonlar Ligi listesinde e, yer veremeyecek ama en azından bu süreçte forma giyebileceği bir takım e, olabilecekse Galatasaray ihtimali de var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Fenerbahçe'nin de ilgilendiği bir isim. Onun altını çizelim.
Hı hı.
Ama onun dışında Galatasaray'ın e, özellikle orta sahaya ve e, sol stopere e, transfer baktığını söyleyebilirim.
Hı hı.
E, ama Galatasaray'da tabii Zaniolo'nun ayrılığı sonrası bir kanat transferi e, konusunun da e, olduğunu ifade edebilirim.
Hı hı.
Yani burada işte sol stoper e, ve orta saha, kanat e, Galatasaray açısından değerlendiriliyor ama Lookman biraz daha dediğim gibi yani e, ol, o, olması benim için sürpriz olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, tabii ki e, Atalanta'nın istediği mali şartların şu an gerçekleştirilmesi, yerine getirilmesi imkansız. Ama yani son aşamada artık Suudi Arabistan'a ki iki pazar var.
Hı hı.
Türkiye ve Suudi Arabistan.
Hı hı.
Bu Suudi Arabistan transferi de gerçekleşmeyecek gibi gözüküyorsa o zaman Galatasaray e, ki Fenerbahçe ilgileniyor.
Tercih olabilir.
E, tabii ki bu ihtimali değerlendiriyor.
E, ama Galatasaray açısından baktığımızda kötü bir transfer dönemi değil.
Hı hı.
E, iyi bir dönem geçirdiğini düşünüyorum ama kaleci konusunun biraz son aşamaya kalması ve Uğurcan konusunda çıkan tablo, mali şartlar biraz tabii eleştiri konusu oldu ama yine de Galatasaray yönetiminde ve Başkan Dursun Özbek cephesinde e, bu konuda duyulan bir memnuniyet var.
Hı hı. Hı hı.
Onu ifade edebilirim.
Hı hı. Şimdi Hakan Çalhanoğlu da çok çok konuşuluyor. Ee, hatta görüşmede yapıldığı iddia ediliyor. Senin bu konudaki bilgilerin, bilgilerin neler abi?
Hakan konusunda e, Galatasaray açısından bir şey yok. E, yani e, olumlu ya da olumsuz bir hava görmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Sadece Hakan için uygun şartlar yoktu.
Hı hı.
Inter futbolcu otuz milyon euroya vermek istiyor. Galatasaray'ın da şu an böyle bir bonservis verebilecek durumu yok. Ee, böyle bir önceliği yok. Galatasaray'ın ihtiyaçları başkaydı.
Hı hı.
Gelmek istiyorsa Hakan, o uygun şartlar oluştuğunda zaten gelecek Serkan. Yani bu hem bilgi hem bir e, tabii ki öngörü.
Hı hı.
E, Galatasaray ileride ileride e, tabii ki Hakan Çalhanoğlu'nu gündemine alır. Ama bugün için böyle bir uygun zemin söz konusu değildi.
Hı hı.
Uygun zemini Hakan biraz da söyleyeyim. Hakan e, bununla alakalı kendisi mücadele edecek.
Hı hı.
Kendisi uygun zemin oluşması için çaba edecek. Nasıl bunu baş servisten bedavaya çıktıysa Hakan bunu yaptığı vakit tabii ki Galatasaray'a transfer olur.
Galatasaray.
Zaten çocuk çocukluk aşkım dediği da bu.
Hı hı.
Ve slogan gelecek.
Hı hı.
Çocukluk aşkımsın şeyi artık bir slogan haline e, gelmeye de başladı.
Hı hı. Doğru.
E, bu çerçevede Galatasaray Hakan Çalhanoğlu'nu transfer edecek.
Hı hı. Bir izleyicimiz sormuş, onun da sorusunu aktarmış olayım. Üç kanat yeter mi sizce diye.
Şey, Şampiyonlar Ligi için tabii ki değil.
Hı hı.
E, ama zaten artık şeyi birlikte düşünmek lazım. Bir taraftan lig maratonu, Şampiyonlar Ligi.
Hı hı.
Yani Galatasaray hala kontenjan şeyi var. E, mutlaka buraya takviye yapacak zaten.
on bir zaten, evet.
Yani Yunus var, Sane var.
Evet, on bir oldu.
Salla, şimdi üç tane de değil bu arada. Yani Barış kaldı. E, Yunus var, Sane var. E, Sallai var. E, sonuçta e, Sallai de bir kanat oyuncusu olarak Galatasaray'a gelmişti.
Hı hı. Sağ bek oynasa da evet
E, şimdi İlkay'ın gelişiyle beraber ön tarafta biraz daha roller e, kesinleşecek, netleşecek.
değişebilir.
İlkay e, biraz daha böyle sekiz buçuk gibi oynuyor.
Hı hı.
E, ben bu açıdan Galatasaray'ın kanat problemini görmüyorum ama yeterli çok da şey değil.
Hı hı.
Yani o rehavete de düşmemek lazım. E, orada biraz daha böyle e, futbolcularla rekabet edebilecek ya da hocanın elini güçlendirebilecek hamlelerde bulunmak lazım.
Hı hı. Hı hı. Peki sence Okan Hoca memnun mudur abi bütün transferlerden? Ee, daha da e, eksik görüyor mudur takımda?
Bence bir teknik direktör olarak Okan Hoca'nın çok şanslı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, sonuçta Sinyo otuz küsür, otuz nokta bir yani otuz, otuz nokta yedi daha doğrusu.
Evet.
Ee, o Victor Osimhen Sane, Uğurcan milli takım kalecisi, e, İlkay Manchester City. Yani herhalde dünyadaki en şanslı teknik adamlardan bir tanesi e, Okan Buruk'tur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Galatasaray Başkanı ve yönetimi üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirdi.
Hı hı.
Artık bu saatten sonra e, top e, Okan Buruk ve öğrencilerinde.
Hı hı.
E, ben Okan Buruk ve ekibinin özellikle Şampiyonlar Ligi'ndeki başarı e, performansının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Bekliyorum. Hı hı.
Ve motivasyonlarının da e, burası olduğunu tahmin ediyorum. E, Avrupa'da bu sene başarı olmazsa olmaz Galatasaray için. Okan Hoca şanslı mı? Çok şanslı ve transferde de Galatasaray yönetimi hocanın elini rahatlatacak hamlelerde bulundular.
Hı hı. Şey de sorayım. Ee, daha önceki yaptığımız yayınlarda sen genç oyuncu katego- e, kategorisi var e, yabancı sınırında. yirmi üç yaş altıydı zannedersem. Oraya yönelik transferler yapabilir demiştin e, yönetim. E, orayla ilgili bir gelişme var mı?
Jelert gitti. Jelert, Jelert gitti.
Hı hı.
Galatasaray e, şimdi üç tane daha yabancı transferi yapabilecek durumda.
Hı hı.
Son olarak Zaniolo gitti. Cuesta gitmişti.
Hı hı.
E, yani burada Galatasaray özellikle sol stoper, orta saha ve kanat takviyesi yapacak.
Hı hı.
Ben e, o iki bin iki doğumlu ya da iki bin iki sonrası doğumlu futbolcu kategorisinden takımda şans bulabilecek, yani o kontenjanı gerçekten de hani yer işgal etmek için Galatasaray o transferi yapmayacak. E, mutlaka takıma faydalı bir transfer yapacak diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Önümüzdeki birkaç gün zaten gündem bu olacak. Yani o, e, on ikisi değil mi?
Hı hı.
on ikisine kadar transfer devam ediyor.
on birin evet on iki gece zaten. on birin gecesinde bitiyor.
Yani on ikisine kadar bu gündem devam edecek.
Evet.
Bakalım yani orada bir hareketlilik olacak. Hala Galatasaray'ın değerlendirebileceği fırsatlar var çünkü.
Hı hı. Hı hı. Ee, toparladık transferi. Takımı da sormuş olduk. Zaten milli ara. Ee, senin ekleyeceğin bir şey var mı abi süreçlerle ilgili?
Ben çok e, Yani Galatasaray açısından baktığımızda taraftarın yüzünü güldürecek hamleler yapıldı. Uğurcan transferi yüksek maliyetli gibi gözükebilir.
Hı hı.
Ama Başkan Dursun Özbek bu transferi çok istedi.
Hı hı.
Yerli oyuncu, yerli futbolcunun önemi önümüzdeki sene daha da artacak.
Hı hı.
Kural bu anlamda daha da katılaşıyor. Galatasaray'ın da en iyi yerli oyuncuları e, bir araya getirme gibi bir projesi var.
Hı hı.
E, ve bu nedenle de Uğurcan transfer edildi. Abdülkerim takımda, Erhan takımda, Yunus takımda, Barış takımda, e, Kaan var, İlkay yerli. Yani şampiyonluğun formülü de biraz e, kaliteli ve birbirine kenetlenmiş, başarılı, yetenekli yerli oyunculardan geçiyor. Onun mesajını verdiğini e, söyleyebilirim Galatasaray yönetiminin. Tabii ki yabancı kalitesi de üst seviyede. Tabii ki Osimhen'i aldı Galatasaray. Tabii ki e, Leroy Sané e, bu ligde çok önemli puanlar kazandıracak ama şampiyonluğun yolu yerli kalitesinden geçiyor. Galatasaray e, belki dünyada ses getirecek Victor Osimhen transferini yaptı ama aynı zamanda bu formülü de göz ardı etmedi. Yerli kalitesinin de önemini gösteren operasyona imza attı.
Yükseldi.
Uğurcan e, hamlesi ve son olarak İlkay'ın gelişiyle beraber.
Hı hı. Atan ve tutanın her zaman iyi olacak denir zaten şampiyonlukta. Ee, Galatasaray da oraya takviyelerini yapmış oldu. Ee, çok teşekkürler abi. Sana da güzel tatiller dileyelim.
Ben teşekkür ederim.
Ee,
Bodrum'dayım. Artık biraz e, enerjiye ihtiyacımız var. E, biz de bir tatil hak ettik.
milli arada
Tatilden sonra tabii yoğun bir e, sezon bizi bekliyor.
gündem bizi bekliyor. Çok teşekkürler abi. Ağzına sağlık. Teşekkür ettim.
Teşekkürler. Sağ olun.
İzleyicilerimize de güzel haftalar diliyorum.